Arkadaşlar merhaba. Evde çiçeklerimiz için çiçek besini yapacağız. Bunu tamamen doğal malzemelerle yapacağız. Evde bulunan. Lafı uzatmadan konuya giriyorum. Ee, çiçeklerinize besin olarak verebileceğiniz doğal malzeme yumurtanın kabuğu. Yumurtanın kabuklarını çiçeklerin toprağına koyduğunuz zaman çiçeklere çok güzel besin oluyor. Ee, ben kendi çiçeklerimde denedim, kaktüslerimde, sukulentlerimde. Gerçekten çiçeklerin büyüdüğünü gördüm. Çünkü yumurtanın kabuğunda yüksek oranda protein var. Bu da çiçeklere çok güzel besin sağlıyor. Yani her zaman bitki çiçek besini alamayabilirsiniz, bulamayabilirsiniz. Ya da alıyorsunuzdur da evdeki malzemelerle de e, doğal bir bitki besini yapmak istiyorsunuzdur. Bunun için e, yumurtanın kabuğu çok e, yararlı. İstediğiniz sonucu göreceksiniz. Diyelim ki omlet yaptınız. Yumurtanın kabuklarını omlet yaptıktan sonra ufalayıp çiçeğinizin toprağına atabilirsiniz. Böylelikle çok güzel doğal bir besin elde etmiş olursunuz. Şimdi bunlar benim kaktüslerim. Bunların toprağına bu ufaladığım yumurtanın kabuklarını koyacağım. Kabukları küçük bir kaşıkla ufaladım. Böyle suyun içine koydum. Biraz da dedim yumurtadaki vitamin suya geçsin. Çiçekleri bununla da sularım diye düşündüm. Böyle elimle alıp ufaladığım yumurta kabuklarını çiçeklerin topraklarına bırakıyorum. Tek tek. Ve bu kapta kalan suyu da çiçeklerin toprağına boşaltacağım. Eve bir çiçek alıp getirdiğimizde, artık bir çiçek bakmaya karar verdiğimizde günlerce gözümüz çiçeğin üzerinde oluyor. Ee, sürekli çiçeğin büyümesini takip ediyoruz. İstiyoruz ki çok çiçeklensin, fazla fazla çiçeği olsun. İşte çiçekleri hiç solmasın istiyoruz. Sanki çiçekler de aksine biz baktıkça, bekledikçe, daha çok çiçeklensin dedikçe daha kötü oluyor, bozulmaya gidiyor. Ben ne zaman ki evde olmasam, üç dört gün bir yere gitsem, geldiğimde çiçeklerimin daha çok büyüdüğünü görüyorum. Böyle de bir komik yanı var. Çiçeklerinizi evde doğal besin yapmak isterseniz her zaman muz kabuklarından ve yumurta kabuklarından faydalanabilirsiniz. Her omlet yaptığınızda kabukları atmayın, saksıların dibine koyun. Ee, hiç, hiç korkmayın, yumurta kokmuyor. Yani evinizin içi yumurta kokabilir diye düşünürseniz korkmayın. Öyle bir koku olmuyor asla. Toprağın her şeyi absorbe etme özelliği var. Bütün kokuları, bütün olumsuz olan her şeyi. Gerçekten iyi sonuç verdi. Çiçeklerimde işe yaradı bu yöntem. Videomu beğendiyseniz ve yeni videolar çekmemi istiyorsanız beğen butonuna tıklayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.